Arifiye'deki tank palet fabrikası konuşulmaya devam ediyor. Son olarak CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bir iddiası var.
Ya Kılıçdaroğlu hayatını yalan üzerine düzenlemiş olan bir siyasidir.
Ana muhalefetin başındaki zat bu ülkede artık bu devlet, bu hükümet ne yapıyor farkında değil ya. Ey Kemal Efendi. Şu obüsler var ya obüsler. Fırtınalar var ya fırtınalar. Onlar bu ülkede yapılıyor elhamdülillah. Onlar bu ülkede yapılıyor elhamdülillah.
Ama adamda yalan bol. Mesela fırtına obüsleri burada üretiliyor. Gene yalan. Yok böyle bir şey.
Onlar bu ülkede yapılıyor elhamdülillah.
Yok böyle bir şey.
Söylediğim her kelime, kullandığım her cümle kesinlikle doğrudur. Onun da söylediklerinin tamamı yalandır. Tamamı.
Buranın sadece işletme noktasında 25 yıllığına burası BMC'ye ne yapıldı? Kiralandı.
Şimdi devlet bana burayı sana veriyorum, ben çekip gidiyorum, bana kira ver demiyor. Böyle dese kira koyacak. Ben içindeyim diyor bunun.